Evet arkadaşlar, şimdi topraklama nasıl ölçülür? Şimdi bazıları voltmetreyle falan böyle değişik değişik aletlerle ölçüyor. Asıl nasıl ölçülür onu göstereceğim. Şimdi öncelikle bir kazık işi var yani. Kazık sokmadan olmuyor bu iş. Bakın böyle burada kazığı sokmuşuz bir tane. Bakın böyle kabloyu takip ediyoruz. Böyle kazığa bir de kablo bağlamışız. Böyle takip ediyoruz böyle. Burada bir tane daha kazık sokmuşuz. Gördüğünüz gibi kırmızı renkli bir de kablo bağlamışız. Böyle devam ediyoruz. Devam ediyoruz böyle devam ediyoruz. Ondan sonra trafomuzun geleceği yere kadar ulaştık. Şimdi ölçü aletimizin yanına gidiyoruz. Şimdi ölçü aletimize kazıklardan gelen kablolar görüldüğü gibi. Bakın bir de siyah bağlamışız buraya. Bu temel topraklamamız. Geldik aletimize. Şimdi önce alette neyi nereye bağlayacağımızı bilmiyoruz. Cahiliz biz. Bastık. Bakın alet gösteriyor. Diyor ki bunu buraya sokacağım, bunu buraya sokacağım. Bunu da buraya sokacağım. Bu temel topraklamayı ölçmek için. Peki ben toprak direncini ölçeceğim. Onun için de bakıyoruz. Diyor ki alet sana bir kazık daha sokacaksın abi sen bir yere. Toplam 4 kazık olacak burada. Bu kabloları da böyle bağlayacaksın. Toprağın direncini ölçeceksin. Biz şu an toprak direncimizi ölçmeyeceğiz. Normal topraklamamızı ölçeceğiz. Bu topraktan geçen akımı ölçmek için bu farklı bir olay. Çıkış yapalım. Şimdi ölçüm yapacağız. Evet, ölçüme başladık. Evet, kaçmış? 103 ohm. Demek ki bayağı bir yüksek buranın direnci. Topraklama direnci. Ne yapacağız? Artık bir şeyler yapacağız. Topraklama böyle ölçülür. Özel aleti vardır. Öyle saçma sapan voltmetreyle ölçtüm. Yok voltaj buydu. Yok 5 ohm olması lazım falan. Öyle şeylere inanmayın. Hepsinin ölçüsü var. Hesabı var.